Tropik Anda kanalından merhaba. Bugün size Ağustos böcekleri ile ilgili çok çarpıcı ve yanlış bilinen bazı bilgiler paylaşacağız. Yaz mevsiminde seslerini duyduğunuz ağustos böceklerinin büyük bir kısmı dört yaşındalar. dört yıl boyunca bir kurtçuk, bir larva olarak toprak altında yaşarlar ve dört yaşına geldiklerinde toprak yüzeyine çıkar, başkalaşımlarını geçirir, ağaçlara çıkıp ötmeye başlarlar. Kuzey Amerika'da yaşayan bazı ağustos böceği türleri ise on yedi yıl boyunca toprak altında larva olarak yaşamlarını sürdürür ve on yedinci yıla geldiklerinde toprağın yirmi santimlik derinliğinin sıcaklığı on sekiz dereceyi bulduğunda hemen hepsi aynı anda toprak yüzeyine çıkıp bitkilere ve ağaçlara tırmanmaya başlarlar. Bazı türlerde ise bu periyot on üç yılda bir olur. İşte karıştırılan ve yanlış bilinen en önemli bilgi burada. Bu on yedi yıl yaşayan türler aynı zamanda on yedi yılda bir toprak üstüne çıkarlar. Yani görüldüklerinden sonra ancak bir daha görülmeleri on yedi yıl sonra olur. Ülkemizdeki türlerde ise böyle bir periyot yoktur. Yani her yıl ağustos böceklerini görürsünüz. Ve yaşları dördü bulanlar toprak yüzeyine çıkarlar. Başka bir ifadeyle dört yaşındakiler ağaçları ötmeye başlarken diğer üç, iki ve bir yaşında olan ağustos böcekleri ise toprak altında dört yaşına gelmeyi beklerler. Yaz mevsimiyle beraber ötmeye başlayan ağustos böceklerinin çoğalıp yumurtalarını bırakabilmeleri için sadece bir ayları vardır. O telaşın, bağırış çağırışın nedeni bu nesillerin aktarma çabasıdır ve sonrasında da ölürler. Bu arada ötenler erkek olanlardır. Dişi ağustos böcekleri ötmezler. Ülkemizin bazı yörelerinde ağustos böceklerine cırcır böceği de denmekte. Fakat cırcır böceği ile ağustos böceği aslında birbirinden çok farklı iki böcek türüdür. Cırcır böcekleri genelde geceleri ortaya çıkıp ilkbahar ve yaz aylarında öten, uçma yetenekleri zayıf, zıplama becerileri yüksek olan, çoğunlukla koyu kahverengi ve siyah renklere sahip, görünüm olarak da çekirgeleri daha çok andıran böceklerdir. İki türün ses çıkarma mekanizmaları da oldukça farklıdır. Cırcır böcekleri ön iki kanatlarını birbirine sürterek ses çıkarırken, ağustos böcekleri ise karınlarındaki zarları titreştirerek ses çıkarırlar. Evet, şu an gördüğünüz ağustos böceğini ise biz iki bin on dokuz yılında evimizin balkonunda ölmüş halde bulmuştuk. Şu an iki bin yirmi üç yılının Şubat ayındayız. Yaklaşık dört yıl oluyor ve evimizin salonunda, vitrininde durmaya devam ediyor. Bugünkü videomuzda ağustos böcekleri ile ilgili ilginç ve yanlış bilinen bazı bilgiler aktarmaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.